Kimlik kartlarında yeni dönem başlıyor. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu kimlik kartını e-imzanın yüklenmesine elli ilde on Ocak itibariyle başlayacaklarını söyledi. Soylu, e-imza ile vatandaşlara yepyeni bir kolaylık sunacaklarını dile getirdi.
Kimlik kartlarında yeni dönem başlıyor. Kimlik kartına e-imzanın yüklenmesine elli ilde on Ocak itibariyle başlayacaklarını belirten İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, e-imza ile vatandaşlara yepyeni bir kolaylık sunacaklarını dile getirdi.
Pazartesi itibariyle de elli ilde nüfus idarelerinde e-imzanın kimliğe yerleştirilmesine başlayacağız. Daha sonra Ziraat Bankası tüm Türkiye'deki şubelerinde yapacak. Biz bütün nüfus müdürlüklerimizde yapacağız. Daha sonra Tapu Kadastro Müdürlüğü yapacak.
Bakan Soylu, il özel idarelerinde toplu iş sözleşmesi uygulama ve değerlendirme seminerinde konuştu. Her konuda her zaman düzeltilmesi gereken ve yenileme gerektiren konuların olmasının doğal olduğunu ifade eden Soylu, kuruluş tarihi itibariyle ikinci asrını yaşayan il özel idarelerinde bizim devlet sistemi geleneğimizde köklü bir yere sahiptir ve gelecekte de bu sistemin önemli aktörlerinden birisi olmaya devam edecektir. İl özel idarelerinin tabii ki de bir bütçesi var. Bu bütçenin elbette ki seçilmişler nezaretinde de yönetilmesi gerekiyor. elli bir il özel idarenin toplam borcu bir milyardır. Bunların yüzde yetmişinin borcu yoktur. Bu borç yönetilebilir bir borçtur diye konuştu. Soylu, il özel idarelerinde de özellikle bütçe disiplini ve borçlanma konusunda hassasiyeti artırmanın, yatırımlarda fayda maliyet analizinde dikkatli olmanın, hizmet etmeyen, isabetli olmayan yatırımlar için borçlanma yönetimine başvurulmamasının gerektiğine dikkat çekti. yirmi birinci yüzyılın yeni fonksiyonlar yüklediği ve bazı fonksiyonlarının yeniden öne çıktığı bir diğer kurumda da sendikalar olduğunu söyleyen Soylu, kendisinin her zaman işçinin yanında olduğunu belirtti. Soylu, sendikaların işin içinde olduğu, iletişim arttırdığı, tecrübesini sahaya yansıttığı oranda iş kalitesinin, kapasitesinin, ekonomik verimliliğinin artacağını da kaydetti.